Ya Rabbel Alemin, verdiğin nimetlere sonsuz hamdü senalar olsun. Verdiğin nefeslere binlerce şükürler olsun. Verdiğin nimetlerin hakkını eda edebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Kıldığımız cuma namazlarını, yapılan sohbetleri, irad edilen hutbeyi, kıldığımız cenaze namazını, hüsnü şehadeti ve helalliği huzurunda kabul eyle ya Rabbi. Burada geçirdiğimiz anlarımızı bizlere şahit ve şefaatçi eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, geçmişlerimize gani gani rahmetinle muamele eyle. Hanelerimizi huzur ve afiyetler nasip eyle. Ülkemizi, vatanımızı, milletimizi her türlü beladan, hiddetten, şiddetten, tehlikeden, musibetten, hasetten bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Her türlü kötülüklere karşı sana sığınıyoruz, bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, dinimiz için, devletimiz için, milletimiz için, insanlığın huzuru için çalışanlara güç, kuvvet ve başarılar nasip eyle ya Rabbi. Dünyanın çeşitli yerlerinde zorda olan, darda olan, sıkıntıda olan kardeşlerimize nusretinle, rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şu mahşeri cemaatimizin hüsnü şehadetini, helalliğini ve merhum hocamız için yapmış olduğu hüsnü şehadeti kabul eyle ya Rabbi. Hasan hocamızın günahlarını affeyle, taksiratını mağfiret eyle, sualini kolay eyle, amel defteri sağ tarafından verilenlerden eyle. Allah'ım bizler de bir gün bu hal ile hallendiğimizde şu hakikatten ibret almayı bizlere nasip eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, amin diyen kardeşlerimizin bir cümle geçmişlerine rahmetinle muamele eyle. Bizleri ibadetten, taatten, hak ve hakikat yolundan ayırma ya Rabbi. Nefsimizi ve neslimizi ıslah eyle ya Rabbi. Kazançlarımızı bol ve bereketli eyle ya Rabbi. Vazifelerimizi hakkıyla yapmayı nasip eyle ya Rabbi. İnsanların huzuru için çalışanları muvaffak eyle ya Rabbi. Fitneye, fesada tevessül edenlere fırsat verme ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri, anne babamızı ve tüm inananları bağışla ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.